Günaydın tatlım. Nasılsın?
Günaydın.
Konuşamadık. Gece erken ayrılmışsın. Ece de biraz çıkarken kızgındı dedi ama şimdi iyi gördüm seni.
Evet, kızmıştım.
Neden?
Organizasyon şirketi yüzünden. O pasta neydi ya öyle? Sağ olsun Yusuf Bey de o pastanın hakkını verdi.
Hayatım o da kızdı. O da kızdı da yani basın orada ne yapsın, idare etti adam.
Allah değil mi? İyi ki vardı ya. Geldi bizim hayatımızı kurtardı değil mi?
Yo. Kızdığım şeyler de yapıyor. Melike'yi işe almak gibi.
Bence yakında senin o konuda da fikrin değişecek. Melike kocasının cinayetinden de aklanmak üzereymiş. Tuna öyle söyledi.
Hayatım. O kadın zavallı rolünü çok iyi oynuyor. Savcıyı da etkisi altına almış. Melike hariç herkes suçlu.
Bana da sanki o kadın ne yaparsa yapsın hep sen onu suçlayacakmışsın gibi geliyor. Onu düşman gibi göreceksin.
Senin aklını Tuna karıştırıyor değil mi?
Saçmalama Allah aşkına.
E tabii. Melike'yi sana iyi göstermek için her şeyi yapıyor. Belki aralarında anlaştılar, ne biliyorsun? Sen sakinleşince davada kapanıp gidecek.
Benim de kendi aklım var ya anne. Hani ben de ne doğru ne yanlışı ayırt edebiliyorum ya.
Doğru olan ortada. Tuna ile görüşmemen.
Üf, anne tamam, sen iyice saçmalamaya başladın. Biz bu konuyu daha fazla uzatmayalım çünkü biz seninle iki yetişkin gibi konuşamıyoruz. Ben de işe gidiyorum. Yetiştirmem gereken şeyler var.
Kahvaltı etseydik birlikte.
İştahım kaçtı. Tamam çıktım diyorum. Şu an evden çıktım. Sen neyi bilmek istiyorsun ki çıkıyorum diyorum.
Ama kesin olarak çıktın mı yani?
Sen nereden çıktın peki?
Bak ne olur bana kahvaltı yapmadım de.
Yapmadım.
İyi. O zaman seni harika bir kahvaltıya davet ediyorum.
Ben de kabul ediyorum o zaman. Kerim arıyor da.
Hı.
Efendim Kerim?
Alo Duru, müsait misin? Seninle bir şey konuşmak istiyorum da.
Daha sonra konuşsak olur mu? Şu an müsait değilim de Tuna'yla bir kahvaltıya gideceğiz.
Tamam, zaten çok da önemli değildi. Sonra görüşürüz.
Tamam, sonra görüşürüz.
Tuna, Tuna, Tuna. Zaten ne diyecektim ki? Annenle abim bir şeyler yaşıyor olabilir mi acaba diye mi soracaktım? Aptal Kerim.
Hadi gidelim o zaman. Hadi.
Hazal.
Kerim, iyi ki geldin ya.
Sen de iyi ki aradın. Aslında ben arayacaktım ama cesaret edemezdim.
Niye arayacaksın ki beni?
Hazal çok garip şeyler oluyor.
Ne oluyor?
Yani belki ben uyduruyorum, ben saçmalıyorum ama eğer düşündüklerim gerçekse hepimiz çok fena sarsılırız.
Niye çok fena sarsılalım ki hepimiz?
Yani hepimiz derken Duru'yla ben. Ona da anlatamıyorum. Annesiyle ilgili sonuçta. Abime soruyorum, ondan cevap yok zaten.
Bir dakika ya, bir dakika. Sen buraya ben seni çağırdığım için değil de bana bir şeyler anlatmak için mi geldin?
Hazal ne oluyor, iyi misin?
Sonunda sormak aklına geldi ya. Teşekkür ederim. Yani buraya bana bir şeyler anlatmak için geliyorsun ama o da Duru ile ilgili. Önceliğin Duru tabii.
Hazal özür dilerim. Yani ben sadece...
Dileme Kerim. Benden özür falan dileme. Tamam mı? Ya ben bu gece sana burada her şeyi anlatacaktım. Tüm gerçekleri anlatacaktım ben sana. Belki ben senden özür bile dileyecektim. Ama neyse ki sayende gerek kalmadı.
Gerçekler. Hazal nereye?
Madem sizin bütün güzel hikayeler, ben de kendi karanlık hikayemi yazmaya gidiyorum.